Hainler sarmış dört bir yanı, sızmış meclisime, yurduma, orduma. Bir an olsun düşmedim, asla vazgeçmedim. Demokrasiyi seçtim on beş Temmuz'da. Demokrasiyi seçtim on beş Temmuz'da. Darbeye hayır, darbeye hayır, darbeye hayır. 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 Gün gelir devran döner, hesap verirler. Halka doğrulsun diye silah verenler. Göğsümü siper ettim, Allah da yardım etti. Vatanı kurtardık beş dakikada. Vatanı kurtardık beş dakikada. Darbeye hayır, darbeye hayır, darbeye hayır. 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 Darbe hayır, darbe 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 hayır, darbeye hayır.